Merhaba arkadaşlar. Azerbaycan, Ermenistan meselesiyle ilgili podcast'imi yapmıştım geçen seferde. Ve bu serinin arasında bir podcast serisi daha sığdırayım diye düşündüm. Bu serimizde neyle ilgili olacak? Eski Türk dini, yani Şamanizm diyebilirsiniz, Tengrizm diyebilirsiniz. Bunun üzerine olacak. Esasen benim akademide şu an yüksek lisans yapıyorum, biliyorsunuzdur belki. Şu an akademide uzmanlaşmak istediğim alan da bu alan. Ve düşündüm, nasıl olsa benim uzmanlaşmak istediğim alan. Belki daha rahat konuşurum bu konuda diye düşündüğüm için bir de böyle bir seri videosu yapmaya karar verdim. Peki bu konuya nereden başlamalıyız? Açıkçası ben ilk önce bu konuya Türk dediğimiz toplulukta Tanrı algısıyla başlamak istiyorum. Yani Tanrı algısı ne demektir? Belki sizde de vardır çocuklukta. Herkesin bir Tanrı'yı düşünme biçimi vardır. Mesela Tanrı'nın görünüşü sizce nasıldır? Ya da neye benzer? Allah dede derler değil mi? İşte toplumun bu Allah dede demesinin bile bir algısıdır. Yani Tanrı'nın görünüşünün, silüetinin algısıdır. Bunun üzerine duracağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim düşünceme göre, tamamen benim düşüncemdir. Zaten insanların geneli de böyle sanırım ama Türkler Tanrı'yı biraz insan şeklinde tasavvur ediyorlar. Tabii ki insandan daha üstün güçleri olan ama dış görünüş itibariyle bir insan ve insanın yaptığı bazı özellikleri de yapan bir karakter Türk zihninde Tanrı diye düşünüyorum. Tabii ki genelleme yapmak her zaman yanlıştır. Belki farklı insanların farklı tasavvurları olabilir ancak yine de böyle bir düşüncemi paylaşmak istedim. Şimdi neden böyle düşündüğüm konusuna gelirsek hem tarihsel kayıtlardan konuşacağım hem de bugün toplumumuzda görülen bir takım emarelerden bahsedeceğim. Şimdi böyle düşünüyor olmamın ilk nedeni, açıkçası şunu söyleyeyim. Hani insan dedik ama nasıl bir insan olarak düşünüyorlar? Bence Türkler Tanrı'yı erkek ve yaşlı bir figür olarak düşünüyorlar. Neden erkek? Bunu ilk önce tarihsel bağlamıyla verelim. Şimdi belki görmüşsünüzdür. İbn Fadlan diye bir adam var. Bu adam Türk coğrafyasını 10. yüzyılda geziyor. Yani aslında Türklerin çok saf da bir Tengrist olmadığı dönemler, biraz İslam'ı tanımış olduğu zamanlar ve Oğuzlara gidiyor bu adam. Burada aynı Abbasiler tarafından gönderilmiş bir elçi ve İslam'ın çıktığı yerden gelen bir gezgin olarak gördükleri için bu insanı daha İslamiyet'i yeni yeni tanımaya başlayan Türkler ona bir takım sorular soruyor tabii ki ister istemez. Ve bir Oğuz kişisiyle karşılaşıyor ve adam ona şunu soruyor. Bizim Tanrımızın karısı var mıdır diye soruyor. Allah'ımızın karısı var mıdır diye soruyor. Evet, bugün bahsederken bana bile komik gelen bir soru ama o dönemde işte adamlar bilmedikleri için soruyorlar. Ve İbn Fadlan bu soru karşısında çok şaşırıyor. Çünkü onun hani Kur'an'da böyle bir şey yok. Onun algısında Allah insan değil. Hani insanüstü bir yaratık. Yani insan özelliklerinin hiçbirine tevazu etmeyen, gerek duymayan bir yaratık. Ancak burada gördüğümüz üzere Türklerin kendi kültürlerinden gelen bir soru bu. Çünkü onların daha önce bulundukları dinde demek ki Tanrı'nın bir insan formu varmış. Yani insan ihtiyaçlarına, ihtiyaç demeyeyim de insanların yapabilecekleri şeyleri yapan bir Tanrı olduğunu görüyoruz. Yeni bir dinde bunun var olup olmadığını sorduğu aklıma geliyor benim. Aynı zamanda peki neden yaşlı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bunu da dediğim gibi Türklerin bugünkü emarelerinden anlayabiliriz. Mesela bana hep küçükken anneannem, dedem şöyle anlatırlardı. Allah dede, Allah dede, belki size de böyledir. Ya da aya bakıyorsunuz, ay dede. Aslında ay dede mevzusu da karışık. Hani Türklerin gök cisimliği de oldukça fazla dini tasavvuru var. Bunun nedeni de nedir? Bu Joseph Deer diye bir adam var. Makalesi güzeldir. Onu zaten altta da paylaşırım. Şunu diyor bize. Şimdi biliyorsunuz Türkler çok geniş coğrafyalarda yaşayan bir topluluk. Bu geniş coğrafyalarda bozkır arazi ve o dönemde coğrafya çok iyi de bilinmediği için bu Türk topluluklarının o coğrafyayı uçsuz bucaksız, hani adeta bir okyanus gibi geniş bir alan olduklarını düşünüyorlar. Düşündüklerini söylüyor daha doğrusu bu adam. Bir de aynı zamanda şunu da bahsedeyim. Biliyorsunuz Türkler, o dönemki Türkler geçimlerini hayvancılıktan, daha çok küçükbaş hayvancılıktan sağlayan insanlar ki o yüzden sürekli göçebe olarak yaşadıkları bahsedilir. Böyle bir ortamda Türklerin gördükleri ya da kendine tehdit olarak gördükleri hayvanları birer öcü ya da birer ilahlaştırma yoluna gittikleri, aynı zamanda o uçsuz bucaksız arazide Gökyüzüne bakıyorlar ve bir takım yanan ışıklar görüyorlar, yıldızlar görüyorlar ve bunlara merak duyup bunları araştırmaya, yorumlamaya yöneliyorlar. Yaşlılık mevzusuna geri dönersek bu dediğim sebeplerden ötürü hani ay dede, Allah dede, dede ne dersin, yaşlı bir ne dersin? Peki bu nereden geliyor? Atalar kültü dediğimiz bir mevzu vardır, bilirsiniz belki. Türklerin atalar kültü, ihtiyarlar meclisi diye hep duyarsınız. Bundan gelen bir emare olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi farklı bir konu üzerinde duralım. Buradan çıkıp. Şimdi Türklerin bir inanç sistemi var mı? Biz bunu aslında üniversite zamanında arkadaşımla çok tartışırdık. Aynı zamanda bu konu benim lisans tezimin konusu olduğu için biraz da konuşmakta rahatım diyebilirim. Şimdi Türklerin inanç sistemi olup olmadığı konusunda arkadaşımla tartışırdık. Bana derdi ki bak şu boyda farklı, bu boyda farklı. Her boyun kendine ayrı uygulamaları var. Nasıl bir sistemden bahsedebiliyorsun? Sistem olması için belli kalıpları bulunması lazım. Ben de ona hep şöyle derdim. Sen görmüyorsun ama burada belli kalıplar var. Nasıl üç kitaplı dinlerde mezhepler varsa, yani şu an Sünnilik var, Şiilik var, değişik değişik mezhepler var. Ancak ne kadar farklı mezhepler olsalar da onların inandığı belli temeller var. Bunlar nedir? Başta Allah, Kur'an ve Peygamber, değil mi? Ya da halifeler diyebiliriz. Yani dört halifeden bahsediyorum. Aynı şekilde Türklerin de bir olmazsa olmazları olduğunu görüyoruz. Bunlar nedir? Gök Tanrı, büyük ruhlar, büyük ruhlar dediğimiz Umay, Ayaz Ata gibi karakterler ve şamanlar. Peki biz bu üçlüyü pek çoğunda gördüğümüz için bir Türk inanç sistemi vardır diyorum ben. Hani sizin fikriniz varsa tabii siz de altta paylaşabilirsiniz, yazabilirsiniz bana. Bunun haricinde bir de nasıl farklılıklar vardı bu toplulukların inançları arasında? Mesela çok görülen bir yaratılış destanı vardır. En başta Tanrı tektir. Sonra ona biri yarat der. Yarat diyen kişi de bu arada kendi iç sesidir ama bunu gün ana olarak bahsederler. Kişi yaratır. Kişi ancak kişinin sonradan kötü yanları ortaya çıkacaktır. Her neyse, bu destan bizim Altay Türklerinin anlattığı bir destandır ve bu destan tüm Türkler için aynı değildir. Mesela Yakutlar farklı bir şey anlatır. Sonra Buryatlar farklı bir şey anlatır. Farklı Tengrist toplulukların farklı inançları vardır. Mesela yani kısacası demeye çalıştım. Tengrizm her yerde sabit değildir. Bunları ben biraz yöntem farklılıkları olarak görüyorum. Çünkü biliyorsunuz Türk toplulukları çok farklı coğrafyalarda farklı koşullar altında hayatta kalan boylar. Öyle olunca farklı tasavvurlar geliştirmeleri normal buluyorum. Aynı zamanda Türk bilincinde hiçbir zaman hiçbir zaman Tanrı'ya sorgusuz sualsiz biat yoktur. Mesela şu görülür. Yağmur yağdırmadığı için ormandaki ağaçları keserek dağ ruhuna ya da dağ tanrısına isyan ederlerdi. Yani sitem ederlerdi. İşte burada gayet zaten net ve açık bir şekilde görülüyor. Türklerin Tanrı'nın her kararına sorgusuz sualsiz boyun eğmediği. Boyun eğmediği demeyelim de Tanrı'nın kararlarını sorguladıkları gözüküyor demek daha mantıklı olur. İşte arkadaşlar kısaca Türklerin Tanrı algısından bu kadar bahsedebiliriz. Şimdi diyebilirsiniz hani neden Tanrı'dan bahsetmedin? Burada konumuz hani Tanrı değil zaten, Türklerin Tanrı'yı nasıl gördükleriydi. O yüzden çok Tanrı'ya bahsetmedim. Ki merak etmeyin zaten bu dediğim gibi seri olacak. Ben destanlara, efsanelere, tanrılara, hatta diğer bazı mesela Kızılderililerin mitleriyle bizim Altay mitleri arasında değişik benzerlikler var. Bunlara falan değineceğim. Diğer podcastlerde de bunlara değinmeye devam edeceğim. Hatta kısaca bu benzerliklerden bir tanesinden bahsedeyim ki çok ilginçtir. Mesela bizim Altay Türk destanında şöyle başlar değil mi? İşte Tanrı kişiyi yaratır. Sonra kişiye der ki gir suyun altından toprak çıkar. Kişi toprağı çıkartır. Tanrı büyü der, toprak büyür. Ve aynı şeyi biz Kızılderililerin Modok diye bir destanları var. Burada da görüyoruz. Ve nasıl görüyoruz? Kısaca metinden okuyacağım. Bol ve çok su var demiş Kumokos kendi kendine. Etrafında biraz toprak olsa nasıl görünür acaba diye düşünmüş. Böyle diyerek aşağıya, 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 aşağıya 5 kez Saz Gölü'nün dibine erişmeye çalışmış. Ve 5. girişiminde bir avuç çamur çıkarmış yeryüzüne. Bu okuduğum, az önce bahsettiğim Kızılderililerin destanı olan Molok'tu. Gördüğünüz üzere ikisinde de bir yerden toprak çıkartıyor ve ikisinde de su üstündeler. Bu kısaca işte benzerlik dediğim böyle şeylerdir. Bunlardan daha sonraki podcastlerde bahsedeceğim.
Bugün ise bahsedeceklerim bu kadardı. Hem konuya giriş yapmış olalım dedim, hem de Türklerin Tanrı'ya nasıl baktıklarını biraz açmaya çalışalım diye düşündüm. Çünkü konunun temeli bence biraz burada yatıyor. Her neyse, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.